Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Selamlar Kingsman'e hepiniz hoş geldiniz. eFootball Open Round 2 ile karşınızdayım. İlk roundu bitirdik. Basit zaten, bir gol atıyoruz. İkinci rounddayız, 3 puan alacağız. Bu da basit arkadaşlar. Basitten zora doğru gidiyoruz. Yani burası e-futbolun zirvesi round 2 arkadaşlar. Hangi takımı aldım? Hemen aldığım takımımdan bahsedeyim. Roma'yı aldım. Aslında kadro kalitesini birazcık düşük buluyorum eski zamanlara göre. Eski Roma değil. Hani Francesco Totti'nin olduğu zamanlardaki Roma değil. Hadi şöyle söyleyeyim. Muhammed Salah'ın oynadığı, çok da eskiye gitmeyeceğim. Muhammed Salah'ın oynadığı dönemdeki Roma'da değil. Yani bir hani parlama döneminde hani performans olarak güzel ama ne bileyim öyle hani şöyle baktığın zaman çok ağam şahım bir futbolcu göremiyorsun. Bir ZANİOLO var yıldız adayı olarak mesela. ZANİOLO. Džeko fena değil. Hani geldiğinde atan bir futbolcu, gol atan bir futbolcu. PEDRO var mesela. PEDRO da kötü değil yani. Bunları kötü diyemezsin. El Shaarawy var mesela. Bunları kötü diyemezsin ama artık yavaş yavaş tabii ki performanslarını unutuyorlar. Eski performanslarını Barcelona'daki mesela unutuyorlar yavaş yavaş. Pellegrini var mesela, iyi performans gösteren, iyi bir oyuncu. Milli takımda da oynuyor galiba. Yani fena değil aslında. Smalling var Manchester'dan hatırladığımız kadarıyla. Daha önce hiç e-futbolda Round 2'de veya Round 1'de Roma'yı almadım. Tek almadığım takım Roma arkadaşlar. Bugün Roma ile sahaya çıkacağız. İlk defa çıkacağım. Bakalım nasıl bir performans verecek. Tabii ki yani Francesco Totti'nin dönemindeki Roma'yı da özlüyoruz abi. O oyuncular nere, bu oyuncular nere? Ama tabii güzel performans sergiliyorlar. O ayrı mesele. Yani bence, yani benim futbol görüşüme göre kadro kalitesi mesela İtalya'da ilk 4'e 5'e oynayacak bir kadro kalitesi yok gibi geliyor bana ama gerçekten iyi performans sergiliyorlar. Derecemiz de gitgide düşüyor arkadaşlar. Gökdelenin en üstünden ta yerin dibine çakıldık abi, bakar mısın yani? Tabii ki birinci önceliğimiz futbol. İyi bir futbol oynamak. Güncelleniyor, rakibimiz geliyor arkadaşlar, bakalım kim geldi? Oo, Barcelona geldi. Hemen hemen puan derecesi de bize yakın. Hemen Barcelona'nın dizilişini merak ediyorum. Aa, güzelmiş aslında bu diziliş. Beşli savunma. Ya Barcelona gibi bir takıma da ne bileyim beşli savunma yakışmıyor gibi ya. Abi De Jong stoperde oynuyor. <laughs> Ne kadar komik ya. Gerçi Barcelona iyice var ya, kafayı sıyırmış abi. İlginç ilginç şeyler yapıyorlar ya. Hadi bakalım arkadaşlar, maça geçiyoruz.
Roma Barcelona karşılaşması. Roma Olimpiyat Stadında kendi evinde Barcelona'yı ağırlıyor. Çok formda Roma, bakalım bugün sahada neler verecekler. Džeko topun gerisinde. Maç başladı. ZANİOLO. Diawara. Smalling üçlü bir savunmayla oynuyor. Barcelona, rakip Barcelona ise beşli savunma. Çok farklı bir diziliş var iki rakip arasında. De Jong'un stoperde olduğunu gördük. Gerçekten ilginç. Hala stoperde mi değiştirmiştir diye düşünüyorum. Değiştirmemiş midir? Bakalım anlarız şimdi. ZANİOLO. Džeko. Džeko çok kötü değildi ama aslında gol atmasını beklerdim. Abi bu arada Roma harbiden performansı iyi ha. Demek ki gerçekte performansı iyi olan takımlar e-futbolda da iyi oluyorlar arkadaşlar. Ben kadrosunun yani kalitesinin biraz diğer takımlara göre düşük olduğunu düşündüğüm için almıyordum ama artık alayım yani. Değil mi? Bundan sonra alayım. Hatta bu haftaki takımım Roma olsun. Roma ile bitirelim bu round 2 arkadaşlar. Baksana ne biçim performans. ZANİOLO vurdu. Nasıl kurtardı ya? Çok iyi oynuyor Roma. Gerçekten performansları çok iyi. Pellegrini topun gerisinde. Korneri kullan. Çok güzel bir korner. Orta. Kaleci çıktı. Çift yumruk. Şimdi Lionel Messi. Topu aldı, hızlı kontra atak peşinde ama. Fazio. Pedro eski Barcelonalı eski takımına karşı. Bravo Karsdorp. Karsdorp. Hocam faul veriyorsun bak. Bak bu pozisyonlara bazen işine gelince faul veriyorsun bak. Diawara, Smalling. Abi Roma iyiymiş ya. Ben gerçekten aptalmışım ya. Harbiden ben aptalmışım ya Roma'yı almayarak. Aptallık etmişim. ZANİOLO. Yani her hafta böyle bir kadroyla çıkarsa arkadaşlar ben Roma'yı alırım bundan sonra. Bakar mısın? Sağdan soldan oyuncular kaçıyor. Süper. El Shaarawy nereye vuruyorsun? Abi bende de salaklık var ya. Sen niye gidip sen içeriye gireceksin. Vuracaksın. Niye o pas atıyorsun ki dışarıya? Pellegrini ortası çok güzel. Džeko! Kale. Lenglet. El Shaarawy. Of çok güzel al. Messi. Oo Džeko. Of çok güzel çekti. Džeko! Ter Stegen. İnanamıyorum ya. Çok güzel oynuyoruz ama gol yok arkadaşlar.
Vur. De Jong. Stoper de harbiden lan. Ya ben bundan bahsediyorum. Adam çıldırmakta haklı. Dzeko çıldırmakta son derece haklı yani. La topa müdahale ya. Az önce yani bize yapılan da aynı bu şekilde bir müdahaleydi ama yani hakem sağ olsun faul vermeyi tercih etmedi o pozisyonda. Pedro hadi oğlum, Dzeko kaç. Kaç Dzeko. Dembele. Griezmann kaptırdı. Pellegrini. Dzeko. Ver kaç. Pedro. Hadi be De Jong. De Jong'u niye savunmada oynatıyor bu ya? Dembele. Osmane Dembele. Dembele Mancini'ye kaptırdı. Karsdorp. Karsdorp sol sağdan gidiyor. Dzeko'ya bıraktı. Dzeko. Dzeko, Zaniolo. Yapma be, yapma be. İki tane hatta üç tane net pozisyonu kaçırdı. Roma ilk yarıda 3-0'da olabilirdi. El Shaarawy çok kötü vurdu gerçekten. Yani 3 tane net. El Shaarawy'ninki çok net değildi ama yani iyi vursa gol olabilirdi. Onun dışında Zaniolo ve Dzeko'nun pozisyonları vardı orada. Yani maçı koparabilirdik ilk yarıda. Gol yok evet ama çok iyi oynuyoruz. Gerçekten gerçekteki gibi çok iyi performansı Roma'nın arkadaşlar. Beğendim. Gerçekten beğendim bu hafta. İnşallah diğer haftalarda bu şekilde bir kadroyla gelir. Bu diziliş de güzel. Oyuncular bir sağa bir sola kaçıyor yani. Anladın mı? Yerinde durmuyor. Çok güzel. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Roma Barcelona karşılaşmasının ikinci yarısındayız. Roma Olimpiyat Stadında ikinci yarı başladı. Ansu Fati. Griezmann kaptırdı Fazio. Üçlü savunma oynuyor ama maşallah sanki 6-7 tane savunma varmış gibi pozisyon da vermiyor Roma. Gerçekten harika. El Shaarawy, Zaniolo, Dzeko. Ah be nereye gidiyorsun ya? Lan bu maçı yenilirsen var ya. İşte bu Mancini savunma da iyi. Smalling, Diawara, Zaniolo, Pedro, Pellegrini, Karsdorp, Pedro, Dzeko. Bravo, Karsdorp. Bravo, çok güzel pas. Çevirdi. Abi bu kaleciye pas değil mi? Az bana kaleciye pas gibi geldi ama. <laughs> Mancini savunma güzel. Üçlü savunma gibi oynamıyor Roma. Pellegrini.
Džeko geç artık ya. Oyuncu değişikliği gelmesi lazım Roma'da. Diawara, El Shaarawy, Zaniolo. Hocam faul ver artık ya. Koşu yolunu kapatıyor resmen ya. Yapma gözünü seveyim ya. Pau López, Fazio, Mancini, Pellegrini. Yani bu maç nasıl berabere bitiyor kardeşim ya? Džeko bu maç berabere bitmiyor.
Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım ben.
Erken konuştum pardon. Džeko kurtlar attı. Kurtlar attı. Džeko ile kurtlar 1-0 önde. İşte bu ya. İşte bu ya. Abi yani görüyorsunuz tek kale oynuyoruz ya. Yani bunda da berabere biterse. Hemen şöyle santroforumuzu değiştirdik. Şeyi aldım. Pastore'yi aldım. Başka kimi değiştireyim? Vetrut'u alacağım arkadaşlar. Şöyle Pellegrini ya da şuraya alayım. Şöyle yapsak. Aynen böyle bu şekilde güzel oldu. Bu şekil güzel oldu aynen. Gol yemememiz lazım. Gol yemememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani çok iyiyiz. Çok güzel gerçekten. Yani hak ettiğimiz sonuç aslında 2-3-0 falan olabilirdi yani. Hani 2-3-0 rahatlayabilirdik. Ama kaçırdığımız pozisyonlar var. İyi kullanamadık. Rakip tabii ki üstümüze gelmeye çalışacak ama etkili değil. Pellegrini. Pastore. Javier Pastore. Oo, çok güzel geçti. Çok iyi Pastore. Offside yok. Pastore nereye vuruyorsun ya? Çıldıracağım abi. Abicim var ya. Yani nasıl bir vuruştur ya? Vetro. Pastore. Çok etkili Roma. Hocam. Yok artık bu maç berabere bitmemeli. Mayoral. Busquets. Fazio. Ya yok artık be. Vetrut. Mayoral. Pastore. Shaarawy. Shaarawy hadi be. Güzel. Abi yani şu maçta da berabere biterse ne diyeyim yani. Rakip bir tane pozisyon yakalamış.
Pastore. Pellegrini. Ve maç bitiyor. 1-0 kazandı. Aslında daha farklı bir skor olabilirdi. İkinci yarıda da net pozisyon kaçırdık Pastore ile arkadaşlar. Yani güzel bir futbol vardı. Pozisyonları değerlendiremedik belki ama maçı kazandık. Şuna bakar mısın abi? 6'da 3. Rakibin 1'de 1 yani. Geldi. Yani o son dakikada Griezmann atsa böyle bir şey yok yani. Adam top oynamamış. Gelecek bir de bize gol atacak, bir tane pozisyona girecek. İşte ben bunu da çıldırıyorum. Süper. İkinci mücadeleyi tamamladık arkadaşlar. Roma ile o iyi de puan aldık. Güzel. 11 puan güzeldir. Güzel futbol. Roma'yı beğendim. Roma'yı beğendim abi. Roma'yı kim yaktı? Vallahi ben bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar. Üçüncü mücadeleye geçtik. Sırada iki mücadele daha kalacak. Tabii ki üçüncü mücadeleyi de yapacağız. Basit. Ondan sonra dördüncü mücadeleyi de yaparız. Hani birazcık zorlayabilir. Beşinci mücadele çok zorlayacak. Yani orada terimiz şöyle akacak yani terimiz böyle. Bu şekilde akacak. Beşinci mücadele çok zor olacak bizim açımızdan. Mücadele 5'in de videosu gelecek arkadaşlar. Burada videonun sonuna geldik. Gerçekten şölendi ya. Futbol şöleni, verkaçlar, savunma arkasına kaçmalar, içeriye girmeler. Çok güzel pozisyonlar oldu. Savunmam da iyiydi yani. Gerçekten Barcelona'ya pozisyon vermedik. Güzel oldu. Yani bir iki tane pozisyon verdik. Onun dışında bir şey olmadı. Sizler ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine.